İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmeye kalkanlar suçlusunuz! Eşit değilsiniz diyenler suçlusunuz! Ayrımcılık yapanlar suçlusunuz! Kadın cinayetini önlemeyenler suçlusunuz!
Merhaba sevgili kadınlar, Yaşamdan Sesler programıyla yine karşınızdayız. 1 Temmuz'u geride bıraktık biliyorsunuz. 1 Temmuz'da kadınlar adeta tarih yazdılar diyebiliriz. Türkiye'nin birçok yerinde, şehir merkezinde, kadınlar bulundukları her alanda sokaklara çıkarak İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dediler. Çok yüksek sesle söylediler bunu. Oldukça önemli bir direniş sergilediler ve hala da devam ediyor bu direniş hali diyebilirim. Tabii bu sürecin aslında duyulmasında, bu sürecin örgütlenmesinde en çok emeği geçen platformlardan, kurumlardan diyeyim artık, 300'den fazla kurumun yer aldığı Eşik var elbette ki. Eşitlik için Kadın Platformu ve Eşik son olarak Meclis 9. Meclis İzleme Raporu'nu yayınladı yine. Meclisin faaliyetlerini ve oradaki, tabii ben ayrıntıları birazdan konuğuma bırakacağım ama ufak bir giriş yapayım dedim. Mecliste kadınlarla, LGBT artılarla ilgili ne kadar gündem oluyor takip edip bunu kamuoyuyla paylaşıyorlar. Evet, konuğum benim Eşik gönüllüsü Serap Dalkılıç. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi meclis izleme raporları oldukça önemli bir çalışma aslında. Bu zamana kadar hiç de yapılmamış bir şey. Yine sizden bir ufak bu izleme raporlarının niteliğini sormak istiyorum. Ardından da 9. raporun içeriğinde neler vardı? Biraz bunu anlatmanızı isteyeceğim.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi Eşitlik İçin Kadın Platformu 300'den fazla kadın örgütü artı 170'ten fazla da karma örgütün kadın bölümleriyle ilgili destekçilerin olduğu bir geniş bir platform. Yani 500'e yakın kurumun içinde olduğu bir platform. Geçen yıl Ağustos ayında başladık çalışmalarımıza. Çünkü bizim TCK 103, nafaka ve bir sürü kadın haklarına karşı saldırılar, edinilmiş haklarımızın ellerimizden alınmasına karşı tek tek platformlar kuruyorduk. Sonunda topyekun mücadele için Eşitlik İçin Kadın Platformu olarak bir araya geldi kadın örgütleri. Ve 9. kez meclis raporu yayınladık. Bu raporda daha önce de bizim aslında meclis raporlarını, yani meclisi izleme amacımız meclisi bir mercek altına almak ve siyasi parti ayrımı gözetmeksizin bütün partilerin neler yaptığı mecliste, kadın haklarıyla ilgili, çocuk haklarıyla ilgili neler yapıyorlar, neler yapmıyor ortaya çıkarmak için yaptığımız izleme çalışmaları bunlar. Ve bizim bu yaptığımız izleme çalışmaları sayesinde evet kadın haklarıyla ilgili ve çocuk istismar davalarıyla ilgili ve çocuk haklarıyla ilgili epeyce söz söyler hale geldi meclisteki milletvekilleri. Bunu bir kazanım olarak görüyoruz biz. Genel olarak mecliste soru önergeleri, kanun teklifleri bunlar ve birebir izlendiği için mecliste genelde muhalefet partileri zaten soru önergesi veriyor. Yani iktidar partileri soru önergesi falan vermiyorlar. Dolayısıyla bizim yaptığımız izlemeler sayesinde gerçekten kadınların isimleri geçmeye başladı mecliste. Şimdiye kadar İstanbul Sözleşmesi ile ilgili tabii çok çalışmalar yaptık. Kadın hakları genel olarak bütün kadın haklarıyla ilgili kazanılmış haklarımızla ilgili birçok çalışmalar yaptık. Bunların bir kısmı parlamentoya yansıdı. Fakat 9. izleme raporumuzda ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi için çok kritik bir tarih olan 1 Temmuz tarihine yakın olmasına rağmen daha önceki sesleri ne yazık ki duyamadık. Ve şöyle seslendik zaten biz İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Bu ülke hepimizin, İstanbul Sözleşmesi hepimiz için diyerek sözümüzü yükseltiyoruz her zaman. 1 Temmuz'da evet dediğiniz gibi çok ses yükseltti kadınlar. 1 Temmuz öncesi de biz bir İstanbul'da büyük kadın mitingi düzenledik kadın örgütleri olarak. Eşitlik İçin Kadın Platformu'nun çağrısıyla yapıldı. Ama birçok kadın örgütü destek verdi ve Maltepe'de büyük bir miting düzenledik. Daha sonrasında 1 Temmuz'da kadınlar sokağa döküldüler. Onun öncesinde yerellerde birçok eylemler yapıldı. Fakat ne yazık ki meclisten istediğimiz gibi bir ses yükseltme göremedik bu şeyde, son raporumuzda, 1 Temmuz öncesi raporda. Şöyle başlıklarımız, yani gruplarda kadınlarla ilgili 22 grup toplantısı yapılmış, İstanbul Sözleşmesi'nden hiç bahsedilmemiş. Yasama faaliyetlerinde toplumsal cinsiyet eşitliğine dair sadece 3 tane yasa teklifi verilmiş, 5 tane araştırma önergesi verilmiş, 50 tane soru önergesi verilmiş. Ama ne yazık ki bunlar yasa teklifleri zaten çoğunluktan dolayı mecliste reddediliyor, araştırma önergeleri reddediliyor, soru önergelerine hiçbir şekilde cevap verilmiyor, verse de verilse de geçiştirilmiş cevaplar oluyor. Ve kadınlarla ilgili örneğin 50 soru önergesi verilmiş. Bunlardan sadece 3'ü İstanbul Sözleşmesi ile ilgiliymiş. 154 tane basın toplantısı yapılmış bizim izlediğimiz bir ay boyunca. Bunların sadece 7'sinde erkek şiddeti ve İstanbul Sözleşmesi yer almış. Örneğin iktidar parti milletvekillerinin dilinde kadın şu şekilde geçmiş. Yani kadınlar kadınlar için sahiplik ekiyle kadınlarımız kelimesini seçen bir kadın milletvekili aynı cümlede erkeklerimiz yerine erkekler kelimesini seçerek kadınları özerk bireyler olarak görmediğini ortaya koymuş. Ve bu basın toplantıları, genel kurul konuşmaları, soru önergeleri, araştırma önergeleri, bunların hiçbirisinde kadının adı yoktu diyebiliriz son meclis raporu açısından. Ve siyasi partilerle ilgili şöyle bir, daha doğrusu muhalefet partisi Partileriyle ilgili şöyle bir eleştiri de yapabiliriz. Ne yazık ki partilerin kadın milletvekillerine bu işi yıktılar. Yani orada sadece birkaç belirli ve aynı kadınların söylemleri ön plana çıkıyor. Onun dışında erkek milletvekilleri birkaç tanesinin dışında çok fazla bir ses yükseltmiyorlar. Bundan dolayı tabii muhalefet partilerine de bir eleştirimiz var.
Evet.
Yani meclis raporu, son raporumuz bu şekilde özetleyebilirim.
Evet. Yani bu aslında bu geçtiğimiz ay içerisinde bir komisyon vardı. O çok basına yansıdı. Kadına yönelik şiddetin sebeplerinin araştırılması komisyonu. Komisyonda 4 parti vardı. Önce CHP, sonra İYİ Parti, sonra da HDP artık çekildiğini açıkladı. Belli gerekçeler de sundular basın açıklamalarıyla. Raporda yer aldı mı komisyonun faaliyetleri?
Şimdi şöyle, biz komisyonu ayrıca bir rapor halinde yayınlamayı düşünüyoruz, komisyon çalışmalarını. Çünkü komisyonun çalışmaları her ne kadar bazı partiler ayrılsalar da komisyon çalışmaları bir ay daha uzatıldı, devam ediyor. Biz zaten komisyon ilk çalışmaya başladığında bu kaçıncı komisyon diyerek bir basın açıklaması yapmış ve tepkimizi göstermiştik. Yani bundan önce kurulan onlarca komisyon var mecliste. Hala atıl durumda, raporları yayınlanmamış, çalışmaları bitmiş ama raporları yayınlanmamış komisyonlar var. Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu var. Örneğin bir yıllık bir aradan sonra bir toplanmıştı. Şimdi bugün ikinci toplantısını yapacak. Yani sonuçta komisyonlardan hiçbir şey çıkmadığını bildiğimiz için bu kaçıncı komisyon diye bir açıklama yapmıştık. Diğer şu anda komisyondan ayrılan siyasi parti milletvekilleri de yani bir umutla eğer hani bir şeyler, bir sözümüzü söyleyebilir miyiz? Kadın örgütleri gelir istediklerini orada beyan edebilir mi? Gibi bir iyi niyetli bir şekilde başlamışlardı komisyon çalışmalarına. Ancak çalışmalarda görüldü ki iktidar kendisine yakın olan temsilcileri, kurumları çağırdı. Oraya kadın örgütlerini de çağırdılar ama onlardan da çok seçerek çağrılma oldu. Siyasi partiler ilk komisyonun kurulduğu zaman bir Liste verdiler çağrılmasını istedikleri kadın örgütlerini ve STK'ların listesini verdiler. Onların içinden de bütün hepsi çağrılmadı. Çağrılanların içinde bir kısmı zaten kadın örgütlerinden komisyona gitmediler. Bir kısmı gittiler ama orada sözleri, söyledikleri şey, konuşmalar kesildi. Kendi istedikleri gibi olmadıkları için ve gerçekten nefret söylemleri yapan gazete temsilcileri çağrıldı oraya. Artı akademisyen, hoca diye çağırdıkları kişilerden gerçekten bilimsel olmayan açıklamalar duyduk, dinledik ve biz o komisyonun çalışmalarını hala takip ediyoruz. Önce CHP komisyondan ayrıldı, sonra İYİ Parti ayrıldı. En son HDP ayrıldı komisyondan. HDP'nin ayrılmaması da kadın örgütlerini orada yalnız bırakmamak adınaydı. Ve en son Eşitlik İçin Kadın Platformu'nun çağrıldığı gün biz de gitmeyeceğimizi ilan ettik. Ve o gün zaten HDP'de ayrıldı komisyondan. Dolayısıyla iktidar milletvekilleri kendileri kaldılar orada ve kendi söylemlerini geliştirmeye devam ediyorlar. Komisyon çalışmaları bittiği zaman onun için ayrı bir rapor hazırlamayı düşünüyoruz. O nedenle 9. raporumuzun içinde bu komisyonun çalışmaları yer almadı. Onu söyleyebilirim.
Evet, yani aslında meclisteki çalışmaların ne kadar önemli olduğunu, yani İstanbul Sözleşmesi ile ilgili alınan kararlar, elbette Cumhurbaşkanı'nın tek başına aldığı bir karar ama mecliste kadınların kazanılmış haklarına yönelik organize bir şekilde aslında bir gasp etme organizasyonu olduğunu da görüyoruz, değil mi? Yani bunu her fırsatta bu istismar yasasını gündeme getirmekle, nafaka ile ilgili yapılacak düzenlemeyle kadınları mağdur etmekle, yani birçok şeyle aslında bunun örneğini görüyoruz biz hala. O yüzden bu meclis izleme raporlarının gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü kadınların oradaki temsiliyeti de önemli. Elbette ki muhalefet partileri ellerinden geleni yapıyorlar, görüyoruz soru önergeleriyle vesaire. Fakat daha fazlası gerekiyor. İşte o daha fazlası da aslında 1 Temmuz'da sokaktaki o enerjiydi belki de, değil mi? Ortaya çıkan o dinamik güçtü. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Eşik? 1 Temmuz'u geride bıraktık. Nasıl bir değerlendirme yaptı kendi içinde?
Şimdi şöyle, 1 Temmuz her ne kadar İstanbul Sözleşmesi'nden çıkışın kesin tarihi olarak belirtilse de bizim için İstanbul Sözleşmesi halen yürürlükte gibi düşünüyoruz biz. Çünkü hukuken daha her şey sona ermedi. İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanunla oldu ve o kanun hala orada duruyor. Ve Danıştay'a yapılan 200 başvuru var. Yürütmenin durdurması istemli. Bunlardan sadece bir tanesine yürütmeyi durdurma red kararı geldi. Bu da 3'e 2 oy çokluğuyla alınmış bir karar. Biz bu kararı da siyasi buluyoruz. Çünkü oraya atanan Danıştay üyelerinden bir tanesi, yani o karara imza atan üyelerden bir tanesi, daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hukuk danışmanı olarak çalışan bir kişinin oraya getirilmesi ve onun imzası da var orada. Yani bir kişi daha bir red kararı vermiş olsa belki de tam bizim lehimize bir karar çıkacaktı. Bunda siyasi bir karar olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca hukuk yolları şöyle devam ediyor. Henüz Cumhurbaşkanlığı tarafından İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasıyla ilgili bir gerekçe ortaya konmuş değil. Bu gerekçe ne İstanbul Sözleşmesi'nden çıkışla ilgili Cumhurbaşkanı kararında var, ne de mahkemeye gönderilen, Cumhurbaşkanlığı tarafından gönderilen savunma dilekçelerinde. Yani bir gerekçeleri yok. Bu gerekçeyi ortaya koymuyorlar. Sadece usul açısından bir savunma yapmışlar. Öyle görünüyor. Yürütmeyi durdurmayı da o şekilde çıkarmışlar ve 200 dava hala devam ediyor ve sadece bir tanesine dediğim gibi yürütmeyi durdurmaya red kararı çıktı. Tabii bu davaların sonucunda neler olacak, neler olacak onları şu anda kestirmek çok mümkün değil. Bizim için İstanbul Sözleşmesi'nin bütün maddelerini uygulatmak için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz, göstermeye devam ediyoruz. Yani bu kararı biz yok hükmünde saydık zaten için Kadın Platformu olarak ve elimizden gelen bütün gücümüzle İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaya devam edeceğiz. 6284'ü savunmaya devam edeceğiz. Şimdi dün Meclis Genel Kurulu'nda Adalet Komisyonu'nda kabul edilen 4. yargı paketiyle ilgili bazı maddeler geçti. Bunun içinde katalog suçlarla ilgili somut delil arama maddesi var ki bu çok tehlikeli bizim açımızdan. Çocuklar açısından da kadınlar açısından da çok tehlikeli. Çünkü cinsel istismar ve çocuk istismarlarıyla ilgili bütün şeyleri kapsıyor bu ve kadın örgütleri ve çocuk istismarlarına karşı çalışan örgütlerin hepsi bu karara karşı daha önceden beridir ses getirmeye devam ediyorduk ve biz de bununla ilgili bir basın açıklamasını yapmayı planlıyoruz. Bugün ve yarın yapacağız. Bunların sonucunda, yani bunlar sırayla geliyor. Önce İstanbul Sözleşmesi, arkasından çocuk istismarlarıyla ilgili bir sürü aflar, değişiklikler, somut delil aramalar. Gerçekten katalog suçlarla ilgili olan bu somut delil arama şeyi ibaresi diyeyim, son derece tehlikeli, son derece tehlikeli.
Evet. Evet, gerçekten yani nasıl bir düzen bizi bekliyor gerçekten bilemiyoruz. Yani şimdi bir basın açıklaması yapacağız dediniz bu dördüncü yargı paketiyle ilgili ama bunun da üzerine eklemek adına da soruyorum.
Evet, evet.
Önümüzdeki günlerde başka neler planlıyorsunuz? Yine kadın gündemiyle ilgili eşiğin eylemleri, etkinlikleri, açıklamaları olacak mı bunun dışında?
Yani biz şimdi hukuki süreci takip ediyoruz öncelikle.
Evet.
Önceliğimiz o. Gözümüz Danıştay'da, kulağımız Danıştay'da.
Hı hı.
Hukuk grubundaki arkadaşlarımız bununla ilgili süreci birebir aktarıyorlar bize, sürekli yakından takip ediyorlar. Onun dışında biz meclisi izlemeye devam ediyoruz. Hala daha meclisin çok önemli bir yer olduğunu ve milletvekillerine çok önemli görevler düştüğünü söylemeye devam ediyoruz. Çünkü bu dördüncü yargı paketiyle ilgili şeyler devam ediyor, görüşmeler devam ediyor. Henüz ilk 14 maddesi geçti dün akşam itibariyle. Bunun arkasından nafakayla ilgili kazanımlara ve 6284'e değişiklikler yapılacak gibi duyumlar alıyoruz. Bununla ilgili kendi çalışmalarımız devam ediyor ve sonuna kadar mücadeleye devam diyoruz. Çünkü bunlar yeni kazanımlar değil, çok zor elde edilmiş kazanımlar ve biz bu kazanımları kolay kolay vermemek adına sokaklarda da, sosyal medyada, ulusal medyada Sözlerimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Aralıksız yapacağız bu işi. Eşitlik İçin Kadın Platformu gerçekten gece gündüz çalışıyor. Çok gönüllülerle çalışıyor. Gece gündüz ayaktayız, tetikteyiz ve İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimizi ilan ediyoruz. Kazanılmış haklarımızı vermemek adına mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğimizi belirtmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için, Eşiğin çalışmalarını anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar.
Evet sevgili izleyenler, çok sağ olun. Yaşamdan Sesler'de Eşiğin hazırladığı 9. Meclis İzleme raporunu konuştuk. Kadınların 1 Temmuz gündemini geride bıraktığımız o güzel direniş dolu günleri ama hala da sürecek olanları da konuştuk aynı zamanda. Çünkü bu uzun bir yol, bu bitmeyecek. Bizden bu haftalık bu kadar diyelim. Haftaya yeniden karşınızdayız.
İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmeye kalkanlar! Suçlusunuz! Eşit değilsiniz diyenler! Suçlusunuz! Ayrımcılık yapanlar! Suçlusunuz! Kadın cinayetini önlemeyenler! Suçlusunuz!